Gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'de dev transfer için kollar sıvandı. Real Madrid'in yıldızını istiyorlar. Transferde Rodrygo bombası. Fenerbahçe son olarak Semedo ve Skriniar transferlerini resmiyete kavuştururken hücum hattı için çalışmalar devam ediyor. Sarı lacivertlerin Real Madrid'deki Brahim Diaz ile ilgilendiği iddia edilmişti. Asıl bomba haber sonra ortaya çıktı. Fenerbahçe Brezilyalı Rodrygo'yu transfer etmek için seferberlik ilan etti. Fenerbahçe yönetiminin hedefinde Real'in Brezilyalı sağ kanadı Rodrygo'nun olduğu öğrenildi. Geçen sezon yaşadığı sakatlıktan sonra takımda sıkıntılar yaşayan yirmi dört yaşındaki futbolcu elli dört maçta on dört gol, on bir gol pası vermişti. Fenerbahçe'nin El Nassr, Arsenal ve City'nin de takibinde olan futbolcuyu ikna etmeye çalıştığı, futbolcuyla anlaştıktan sonra Real Madrid ile masaya oturacağı aktarıldı. iki bin yirmi sekiz yılına kadar Real Madrid ile kontratı bulunan